Yanlışım. Yarısını vermedin bu aşktan, var mı fazlası? Bir çocuk.
Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Adana Milletvekilimiz Sayın Ayhan Barut aramızda, alkışlarla hoş geldiniz diyoruz. Adana Milletvekilimiz Sayın Müzeyyen Şevkin aramızda, alkışlarla hoş geldiniz diyoruz.
Hem Büyükşehir Belediye Başkanımızın hem biliyorsun bu parkta hayata geçmesinde tamamı kendilerine ait. Bir de bugün özellikle arıcılık Kozan'ımızın, Adana'mızın çok büyük bir değeri. Özellikle Kozan'ımızın çok önemli bir ekonomik değeri. 1000'den fazla çiftçimiz arıcılık yapar. İki tane ulusal marka olan bir şehir Kozan. Ve ben yaylalarda ziyaret ettim. Özellikle panelin, elektrik, güneş enerji panelinin çok önemli bir yeri var. Bir gün Ulaş'ta bir dağa gittim. Hacı abi vardı, onu ziyaret ettim. Arıcı hacı. Paneli var, televizyonu çalışıyor, buzdolabı çalışıyor. Onun için 300'den fazla, 400'e yakın panelin bu özellikle sosyal proje kapsamında arıcılarımızla buluşturulması gerçekten takdire şayan. Sayın Başkanım, ben teşekkür ediyorum size o projeniz için. Bir de köylerde beraber çalışıyoruz, şehir merkezinde beraber çalışıyoruz. Biliyorsun doğalgaz önemli. Şehirler için önemli, Kozan için de önemli. Hava kirliliği had safhada, özellikle kışın, özellikle kömür yanan sobalardan ve kaloriferden kaynaklı hava kirliliği vardı. Mecburen bu doğalgazın kente girmesi lazım. Ve tüm üst yapısını kazıldıktan sonra tamamını Büyükşehir'le Kozan Belediyesi üstlendi. Tabii ki bunun biraz sıkıntısı oluyor. Yani toz oluyor. İşte abone bağlantısından gecikmeler oluyor. Bunu da Büyükşehir'le beraber elimizden geldiğince en hızlı şekilde yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bu yaz özellikle bu sorunların bittiği bir yaz olacak diye düşünüyorum. Sayın Başkanım, size ve ekibinize, arıcılarımıza, hanımlarımıza, beylerimize ben hayırlı olmasını diliyorum bu projenin. Hem panel projesinin hem de yem olayının. Hakikaten ben Kozan adına şükranlarımı sunuyorum Zeydan Başkanımıza. Burada bulunan tüm hanım kardeşlerime, beylere, muhtarlarımıza, siyasi parti temsilcilerine, milletvekillerimize, özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar ve ekibine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Dernek Başkanı Salim Açıkgöz'ü de sahneye davet ediyorum efendim konuşmalarını yapmak üzere. Büyük alkışlarla.
Saygıdeğer vekillerim, Adana Büyükşehir Belediye Başkanım, Kozan'ımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ayrıca bu çiftçilerimizi, hayvan besleyen arkadaşlarımıza desteklerinizden dolayı tüm vekillerime, Adana Büyükşehir Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Biz üreticiler olarak çiftçilerimize sahip çıktığınızdan dolayı sonsuz teşekkürlerimi sunuyor. Hoş geldiniz diyorum.
Çok anlamlı bir günde, böyle bahar havasının olduğu bir günde değerli Zeydan Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımızın çiftçinin, üreticinin, köylünün ve özellikle kadınların yanında olduğunun önemli göstergesi olan böyle güzel bir günde bir araya geldik. Bir yürekten alkışlayalım mı Zeydan Başkanımızı? Değerli başkanımızın yapmış olduğu bu dokunuşlar çok çok önemli. Geliri olmayan aileler için bir gelir yatırılacak arkadaşlar. Bundan bilginiz var mı? Kadın arkadaşlarımın bilgisi var mı? Evet, hiç geliri olmayan, hiç evine gelir gelmeyen ailelere niye kadının hesabına yatırılıyor? Çünkü evde eksiğin ne olduğunu evin kadını bilir. Yine kadınların hesabına yatan halk kartla hiç kimseyi rencide etmeden, onurunu kırmadan gidip işte o kartla istediği alışverişi yapabilecek bir şeyi de hayata, projeyi de hayata geçirdi. Çiftçinin desteklenmesiyle ilgili yem desteğiyle halkın yanında olduğunu gösteren önemli bir belediyecilik anlayışını yürütüyor. Saygılar sunuyorum, teşekkür ederim.
Buraya geldim, girerken Zeydan Başkan'a dedim, başkanım miting mi yapıyorsun dedim. Maşallah Kozanlı hepsi burada, Allah'ınıza kurban Kozanlar. Miting havası yaratmışsınız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Evet, bugün Büyükşehir Belediye'mizin bir etkinliğinde daha birlikte beraberiz. İnanın ki Büyükşehir Belediye Başkanımızın etkinliklerine yetişemiyoruz artık. Onun hızına yetişemiyoruz zaten. Saymakla bitmez. Bugün de burada kırsal amaçlı bir toplantıda özellikle Kozan bölgesi tarımla anılıyor. Narenciyesi meşhur, portakalı meşhur, balı meşhur. Balla ilgili çok önemli ismi var Kozan'ın. Buna yönelik bir projeyi hayata geçirdiği için içinizden biri olan ben bir tarımcı, bir ziraat mühendisi olarak özellikle başkanımıza sizin adınıza sonsuz teşekkür ediyorum.
Çünkü <clears throat> gerçekten büyükşehir belediyelerimiz, belediye başkanlarımız, ilçe belediyelerimiz hepsi sosyal belediyeciliğin kitabını yazıyor, tarihini yazıyor. Yani Tarım Bakanlığı'nın yapması gereken hizmeti de büyükşehir belediyelerimiz yapıyor. Bunun bariz örneğini de şimdi burada yaşıyoruz. Yani bugün burada güneş enerjisi panelleri dağıtılacak. İşte hayvancılıkta çok önemli olan, çok önemli temel girdi sayılan hayvancılıkla ilgili yem dağıtımı yapılacak. Biliyorsunuz değerli arkadaşlar, enerji fiyatları, enerji bedelleri çok yüksek. Çiftçimizin belini büküyor. Yine yemcilik öyle, yine tarımdaki kullanılan diğer girdiler de öyle. Buna Büyükşehir Belediye'mizin el atması hepimiz adına çok çok anlamlıdır, çok çok önemlidir.
Zeydan Başkan'ın, ben diyorum ki niye böyle hep gönülleri? Kadınları fetheden siyaseten de ticareten de başarılı. Bu kadar kadını bir yerde bulmak zor başkanım. Tebrik ederim seni. Yani kaleyi işten fethediyorsun. Başarınız da daim olsun. Değerli arkadaşlar, gerçekten kıt kanaat imkanlarla bunu söylemekte fayda var. Yani bir enkaz devralıp ama Adana'nın 15 ilçesine de hiç bıkmadan, usanmadan geldiği günden belli eşit şekilde özellikle de kırsala çok büyük yatırım yapan ve bu anlamda Türkiye genelinde de Adana'mızın ismini her alanda hem sosyal, kültürel anlamda hem hizmetleri anlamında büyük ses getiren Zeydan Başkanımıza ben de sizin ve Adanalılar adına teşekkür ederim. Gerçekten çünkü her gittiğimiz ilde, ben 2 gün önce Amasya'daydım, Tokat'taydım. Tokat'taki vatandaşlarımız bile diyor ki ya Adana Büyükşehir Belediye Başkanımızın hizmetlerini buradan gururla izliyoruz. Bir de en önemlisi vatandaşın içinde. Ben de belediye başkanımıza ve bizlerle siyaset yapan tüm dostlarımıza canı gönülden teşekkür ederim. Kıt kanaat imkanlarla bu kadar hizmet yapan Ayhan Vekilimin de söylediği gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin bitmez tükenmez sermayesini milliyiz yerliyiz deyip de sadece ve sadece yabancılara peşkeş çekenlere inat, halkıyla beraber bütünleşip halka hizmet sunanlara buradan sevgi ve saygıyla herkesi ayrı ayrı selamlıyorum.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'ı sahneye davet ediyorum. Haydi Kozan!
Adana gibi başka. Zeydan, Zeydan.
Değerli kardeşlerim, değerli kadın kardeşlerim, hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Ve her zaman olduğu gibi bu alanı bir miting alanına döndürdüğünüz için de şükranlarımı, teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, ben her seferinde, her fırsatta Kozan'da bir proje yapmaktan, Kozan'a bir iş yapmaktan ve sizinle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyan bir kardeşinizim. Ve her fırsatta Kozan'a ayrı bir yer verdiğimi, ayrı bir yerde tuttuğumu, dolayısıyla Kozan'ın her şeyi hak ettiğini söyler dururum. Şimdi sanıyorum sizler de görüyorsunuzdur. Hiçbir büyükşehir belediye başkanı bir ilçeye bu kadar yatırım yapmadı. Hiçbir büyükşehir belediye başkanı Kozan'a bu kadar gelmedi. Hiçbir büyükşehir belediye başkanı sizlerle bu kadar iç içe olmadı. Ama ben bundan mutluyum. Çünkü Kozan'ı ve Kozanları yürekten seviyorum. Sizler de bize sahip çıkıyorsunuz, sağ olun. Şimdi Kozan deyip geçmeyelim. Kozan bugün kurulmuş bir ilçe değil. Binlerce yıl tarihi olan ve milattan hemen sonra Bizans'a burada başşehirlik yapan, imparator adına siyaset yapma, konuşma yetkisi verilen Anavarza sizin biliyorsunuz. Anavarza dünyanın en büyük üç efesinden bir tanesi ve ne yazık ki değerini bulamadı. Ama bu kardeşiniz şu anda Anavarza'da yapılan kazının en büyük maddi ve manevi destekçisi. Hoca geldi benim yanıma, geç kalınmış bir iştir. Anavarza'yı dünyaya tanıtmak lazım ve dünya tanıdığında Anavarza'yı inanın burada esnafın yüzü güler, müthiş bir turizm oluşur. Ve değerli arkadaşlar, yüz ölçümü de bugün 15 ilçemizin en büyük ilçe olması hasebiyle yüz ölçümü en fazla, en büyük ilçemiz. Ve Kozan Osmanlı döneminde ve Cumhuriyet döneminde, Cumhuriyet dönemin başlarında il olan bir yerdir. Yani öyle böyle biraz kıskanıyorlar, ben çok Kozan'a geliyorum diye ama Kozan böyle önemli özellikleri olan bir yerleşim birimi. Buranın merkezi. Ve biliyorsunuz il başkanı iken ben genel başkanımızı getirdim. O gün iktidar olduğumuzda Kozan'ı tekrar il yapma sözü verdirttim. Ve yine söylüyorum, il olmanın özellikleri, il olmanın avantajları çok daha farklı. Arkadaşlar şöyle bir geçseniz ya. Niye arkada duruyorsunuz? Şöyle geçin.
Şöyle geçin. Evet. Şöyle kamera çekerken her tarafa çeksin yani. Bura Uğur Mumcu Meydanı gibi olmuş maşallah. Şimdi İnşallah Millet İttifakı iktidar olacak ve Millet İttifakı'nda eğer Kozanlı isterse, Kozan'da bir referandum sonucunda il olma arzusunu dile getirirse, il yapma konusunda da bu kardeşiniz elinden geleni yapacak. Tabii ki ben Kozan benden ayrılsın istemem. Ben Kozan'a hizmet etmeye devam etmek isterim. Sizlerle birlikte olmaya devam etmek isterim. Çünkü sizleri gerçekten yukarıda Allah şahittir çok seviyorum. Ama sizin ilin menfaati bunun da üstünde. Merak etmeyin, biz hizmet etmeye, hizmet yapmaya, buraya gelmeye, sizleri görmeye sık sık zaten geliriz. Evet, değerli kardeşlerim, vekillerimiz konuştular. Şimdi ben vekilleri şehirlere götürüyorum. Oranın durumlarını görsünler, neler yaptığımızı görsünler ve vatandaş ne istiyor, oranın eksiği nedir, İktidar olduğumuzda ne yapabiliriz'i burada görüp ve yakın süreçte iktidar olduğumuzda buranın sorunlarını çözmek konusunda bilgi sahibi olsunlar diye beraber gidiyoruz. Sağ olsun onlar bizi de yalnız bırakmıyorlar. Şimdi değerli arkadaşlar, Kozan'da elbette sanayi gelişmeli. Sanayinin yolunu da suyunu da ben yaptım, onu da söyleyeyim. Çünkü orada bir fabrika sahibi dedi ki, başkan burada su yok. Yolu yaparsan, suyu da getirirsen yaklaşık 500 kişinin çalışacağı bir iş yeri yapacağım. Hemen onu yapacağız dedik ve yaptık. Hala sanayi yatırımlarımız devam ediyor. Sanayi önemli. Ama onun yanı sıra Narenciye'de önemli bir üretici, tarımda önemli bir merkez burası. Arıcılıkta dünya üçüncü, Türkiye üçüncüsü. Yani arıcılık deyip geçmeyin. Çok ciddi bir miktarda Kozan özellikle, yani Adana üçüncü yapan Kozan ve civarıdır. İşte Feke'de falan. Yani bu çevre. Peki bu arıcılar çoluğunun çocuğunun ekmeğini kazanmak için ne yapıyorlar? İşte uzak yerlere gidiyorlar. Belki de ailelerinden, çocuklarından, eşlerinden 3 ay, 5 ay, 6 ay, 8 ay ayrı kalıyorlar. Çok meşakkatli bir iş. Çok kolay bir iş değil. Ve sahte balcılar da var piyasada biliyorsunuz. Şimdi onları da oradan da korumak gerekiyor. Ona da sıra gelecek. Balın değerinin çok altında sahte bal da satılıyor. Onu da biliyoruz. Ama ondan uğraşması gereken mevcut siyasal iktidar. Orada da aslında çok kullanmadığını söylemek mümkün. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, orada uzak yerlerde elektrikleri olmadığı için ısınma, işte en azından Çocuklarıyla haberleşmeyle ilgili şarjları olmadığından haberleşemiyorlar bile. Aynı zamanda hayvan üreticileri için de öyle bir şey söz konusu ve dedik ki biz bu eksiklerini giderelim. Yaklaşık 2000 panel dağıttık. 2000 panelin değeri 10 milyonun üstünde arkadaşlar. Ve bu panellerin 25 yıl ömrü var. 25 yıl elektrik parası ödemekten kurtulacak. 25 yıl ailesiyle haberleşecek. 25 yıl ışığı yanacak. Karanlıkta kardeşimiz kalmayacak. Bu eksiği gördük ve tamamlamak için bu işleri yaptık. Ayrıca öteden beri küçük üreticiye, büyük üreticiye değil. Çünkü biz küçük çiftçiye ve küçük üreticiye bizim destek olmamız lazım. Küçük üreticiye de yem desteği yapıyoruz. Bugün yaklaşık 400 hayvan üreticisine, 2500 kişi ilgilendiren hayvan üreticisine yem dağıtacağız. Burada yemin de çok önemli bir özellikler var. Onu da söyleyeyim eğer arzu ederseniz. Şimdi 3. aydan 6. ayın sonuna kadar buzağların beslenmesinde kullanılıyor ve enerji proteini bakımından zengin ve sindirilebilir bir yönü var. Düve döneminin öncesi dişi buzağların iyi bir vücut kondisyonuna ulaşmalarını da sağlıyor. Yani böyle yem dağıttık, ucuz yem ver filan öyle bir şey yok. Ciddi bir iş yapıyoruz, faydalı bir iş yapıyoruz ve halkımıza gerçekten hizmet etme noktasında paradan kaçınmıyoruz. Biliyorsunuz bizim ilk başta aldığımız bütçe batak bir bütçeydi. Ama bu kardeşiniz hem geliri arttırdı hem borçları düşürdü. Şu anda gelirini borcun üstüne çıkarttı. Yani hizmet yapma imkanımız bu sene daha iyi olacak. Biz başladık bir sürü hizmete burada. Bir sürü hizmet yaptık. Bir sürü hizmet eksik kaldı. İşte Bucak yolu, efendim söyleyeyim eski Mantaş, Mantaş yolu, birkaç grup yolları kaldı. Ben onların hepsini biliyorum. Ama onun da nedeni bir, ekonomik şartlar, iki, bu fahiş fiyat artışları. Biz müteahhiti sokuyoruz, müteahhit başlıyor, fiyatlar çok arttığı için altından kalkamayacağını gördüğü zaman da bırakıp kaçıyor. Mesela Bucak yolunda öyle oldu. Kozan'ın birkaç yerlerinde öyle oldu ve müteahhit bazen ihaleye girmiyor, bazen giriyor, fiyat arttığı için işe başlamıyor. Bu sorunlarla karşılaştığımız için bazı eksiklerimiz var. Eksiklerimizi biliyoruz. Ama şunu unutmayın. Bakın, Kubilay Parkı muhteşem bir park oldu. Herkes bunu örnek gösteriyor. Sıralif Kreşi. Bugün Adana Büyükşehir Belediyesi kaç yıldır var?
200 yılı aşkındır var. Ama Kubilay Parkı yapmak bu kardeşinizin aklına geldi. Sırelif kreşini yapmak bu kardeşinizin eline geldi. Kreş hem 20 tane genç evladımıza, üniversite bitirmiş, çocuk eğitimini bitirmiş evladımıza iş imkanı sağladı. Hem de kadınlarımızın rahat çalışabilmesi için çocuklarını en uygun fiyatlarla emin ellere bırakmak durumunda kaldı. Şimdi bakın arkadaşlar, bizim mentalitemiz budur. Bizim yaptığımız işlerin tamamı bizim genel başkanın kafasındaki de işlerdir. Şimdi halk kart dağıtıyoruz. Bu burada başladı. Şimdi şunu söyleyeyim, yanlış anlaşılmasın. Her talepliğe halk kart verilecek diye bir kaide yok. Halk kartın anlamı şu: gerçekten geliri olmayan, akşam çocuğunu yatağa aç göndermek zorunda kalan ailelere halk kart veriyoruz. Eğer ailede bir çalışan varsa, eğer aile emekliyse, eğer ailenin birkaç dönüm üstünde tarla varsa zaten sistem hukuki olarak ona müsaade etmiyor. Buradaki amaç da zaten varsıl adama, yani imkanı olana ek bir imkan vermek değil. Burada hiç imkanı olmayan, gerçekten akşam çocuğuna çorba pişirmekte zorlanan insanlara yardımcı olmak. Ve biz bu talepleri alıyoruz, ona uygun ailelere halk kart veriyoruz. Bugüne kadar 3000'i aştı halk kart dağıtımımız. 1000'e yakın, 10.000'e yakın halk kart dağıtacağız ve 1000 lira yüklüyoruz. 1000 lira yüklediğimiz zaman özellikle ailenin hanımına vereceğiz. Ve sen merak etme, sana yok. Erkeklere yok, kadınlara sadece. Dolayısıyla kadın çünkü evin ekonomisini daha iyi biliyor. Evde ne eksik o daha iyi biliyor. Burada anlaştığımız marketlerden gıdayla ilgili alışveriş yapabileceksiniz. Sigara ve içki alamazsınız. İçki alan olursa halk kartı iptal ediyoruz. Biz içene de içmeye de karışmayız. Ama bu halk kartı sadece ve sadece çok mağdur ailelere çocuklarını yatağa aç göndermesin diye veriyoruz. Şimdi bu bizim yaptığımız işlerin tamamı bizim genel başkanımızın kafasındaki bize talimat verdiği şeyler arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim. Demin de söyledim. Millet İttifakı'na gelelim şimdi. Seçime yaklaşıyoruz. Belki 5 ay sonra, belki 6 ay sonra seçim olacak. Bu seçim gerçekten Türkiye için hayati bir seçim. Her seçim hayati bir seçim aslında ama bu seçim en hayati seçim. Şimdi bakın, eğer bir hükümet, eğer bir idare, eğer bir cumhurbaşkanı 20 yıl ülkeyi idare ettikten sonra ben hayat pahalılığını düşüreceğim diyorsa buna ancak ve ancak 20 senedir ne yaptın da şimdi ne yapacaksın denir. Eğer 20 yıl sonra müsaade buyurun. Müsaade buyurun. Müsaade buyurun. Konuşayım bitirin, bundan sonra konuşursunuz. Olur mu? Evet. Eğer bir hükümet, bir idare 20 yıl bir ülkeyi idare ettikten sonra memlekette ben yolsuzluğu bertaraf edeceğim, gidereceğim diyorsa bu 20 yıl idare ettiğiniz sonucunda yolsuzluğun artması anlamına gelir. O zaman bugün kıymetli kardeşlerim, dün televizyonları izledim. Asgari ücret 8500 lira oldu. Güzel. Ama daha asgari ücret daha milletin cebine varmadan patır patır fiyatlar artmaya başladı. Ve bugün asgari ücret açıkladılar. Şubat maaşını da alacak yeniler. İnşallah emekliler de çok zam yaparlar. Değerli arkadaşlar, değerli Kozanlar, biz bir vatandaşız. Biz seçimden seçime gider oy veririz. Beğendiğimiz bir icraatı olan hükümet varsa oy vermeye devam ederiz. İcraatlarını beğenmediğimiz bir hükümet olursa ona oy vermekten vazgeçeriz. Yurttaşlık budur. Yurttaşlık körü körüne oy vermek değildir. Oy vermek kutsal bir yurttaşlık görevidir ve sıradan bir kağıdı sandığa atmak değildir. Bilesiniz ki oraya attığınız her oy sizin çoluğunuzun, çocuğunuzun, torununuzun geleceğini tayin etmekle birlikte Cumhuriyet'in geleceğini de tayin edecek. Dolayısıyla düşünerek göndermemiz lazım. Yani takım tutar gibi parti tutulmaz. Kötü yapıyorsa değiştiririz. Ve biz oy verirken kötü yapsın diye vermeyiz ki, iyi yapsın diye veririz. Ama eğer bir idare 20 yıl sonra bir ülkeyi daha iyi bir noktaya taşımaktan öte daha kötüye taşımışsa o zaman da bizim düşünmemiz gerekiyor. Ve şunu söyleyeyim son olarak, biz idareciyi mahallemizin adamı, şehrimizde doğmuş, bizim kimlikte olan biri olarak değil, bize ne yapacak ona bakarak seçmeliyiz. Oradaki insanın boyu önemli değil, onun kimliği önemli değil. Önemli olan milleti ayrıştırıyor mu? Milleti kamplaştırıyor mu? Yoksa milleti birleştiriyor mu? Haramda gözü var mı? Memleketi doğru idare ediyor mu? Hırsızlığı engelliyor mu? İşçinin yanında mı? Kadının yanında mı? Öğrencinin yanında mı? Ona bakacağız. Yani idare biçimine bakacağız. Yoksa şu şu kimlikten, bu bu kimlikten diye ayırt edersek doğru yapmış olmayız. Dolayısıyla sevgili kardeşlerim, ben şunu söyleyeyim, sizden istirhamım bu. Bu seçim çok önemli bir seçim.
İnşallah o zaman konuşacağız hep birlikte, yine geleceğiz seçim esnasında. Çok düşünerek oy vermemiz lazım. Yine söylüyorum, Millet İttifakı Türkiye'nin de hayrınadır, Adana'nın da hayrınadır. Adana'nın da hayrınadır. Onu söyleyeyim, onu söyleyeyim. 20 yıl sonra kadına şiddetin arttığı, işsizliğin arttığı, fukaralığın arttığı, garip kurabanın eziyet çektiği bir Türkiye'den geliriz hep birlikte kurtaralım diyorum. Hepinize en derin saygılarımı, en derin sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, panel ve yem dağıtımı yapacağız.
Sayın Betül Kaplan, Sayın Meryem Ünlü, Sayın Ayşegül Saygılı, Sayın Rahmi Bozdoğan ve Sayın Mehmet Özdoğan'ı sahneye alıyoruz. Protokolü de sahnemize alıyoruz. Sayın Vekillerimiz, Sayın Dernek Başkanı. Çok teşekkür ediyoruz.
Aladağ'dan bir muhtar beni arıyor. Diyor ki Aladağ'da verdiğiniz panellerin tamamı AK Parti ve MHP'lere gitti diyor. Ben de güldüm. Şimdi bu bir ihtiyaç mı? Biz insanlara halk kart verirken, yem verirken, panel verirken ne kimliğine bakıyoruz, ne hangi partiye kayıtlı olduğuna bakıyoruz. Bizde hizmet tamamen tarafsızdır, ayrımsızdır. Bu bize oy verdi, ona yap, oy vermedi, öyle bir şey yok. Onu söyleyeyim.
Emin Özkanoğlu, Aynur Bolat'tan.